Evet, canlı yayın başlamış. Ama bir dakika. WhatsApp'a girmem lazım ki formu alıp yoklama e, kısmına, yani yoklama formunu alıp chat kısmına yazayım. Şu anda WhatsApp'a bağlanmaya çalışıyorum açıkçası. Ama bağlanabilecek gibi görünmüyor. Neyse, o vakit yine dünkü gibi yapalım. Ben yoklama formunu WhatsApp gruplarına atarım toplantıdan sonra inşallah. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bugün Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarız. Bugün Alak suresinin üçüncü ayetini ele alacağız inşallah. Kendi ilmimiz dahilinde. Ee, bu arada dün toplantıyı farklı bir uygulamadan yapmıştık, StreamYard diye. Lakin toplantıdan sonra ben kaydı izledim. Ee, daha kötüydü açıkçası. Yani ses ve görüntü eş zamanlı değildi. Kalite daha düşüktü. Dolayısıyla tekrardan e, YouTube'dan, e, yani laptop'tan yapıyoruz canlı yayını. Bakalım ileride buna kalıcı daha güzel bir çözüm buluruz inşallah. Bugün dediğim gibi Alak suresinin üçüncü ayetini ele alacağız inşallah. Bu da uzun e, sürmeyecek çok büyük ihtimalle. Hatta dünkü kadar bile uzun sürmeyebilir. Dün e, yaklaşık bir yirmi dakika sürmüştü dünkü canlı yayın. Bu daha da az sürebilir. E, bu arada şunu fark ettim. Herhalde daha kısa sürünce daha güzel oluyor, daha faydalı oluyor ve başkaları için de daha izlenilebilir oluyor. Herhalde öyle anladım. Eğer öyleyse güzel, çünkü bu da öyle olacak inşallah. Bugünkü ayetimiz nedir? Alak suresinin üçüncü ayeti, başka bir deyişle bu bence bizi daha da heyecanlandırmalı. Nazil olan üçüncü ayet nedir? Başı çok güzel. Oku. Tekrardan bir emirle başlıyor. Rabbin, Allah değil Rabbin, burada Rab kavramı bir daha geliyor. En büyük kerem sahibidir. Oku, Rabbin en büyük kerem sahibidir. Peki öncesinde ne vardı? Çok kısa bir hatırlayalım. Zaten dün daha yaptık ikinci ayeti. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Nazil olan, nazil olan ilk ayet bir emir, vazife yüklüyor mu? Daha ilk ayet. Bismillah, yani yeni başladık. Daha hemen bize vazife yüklendi mi? Yüklendi. Sonrasında o insanı bir kan pıhtısından yaratmıştır, yarattı. Burada biz neyi öğrendik? Bu ilk ayette verilen emrin muhatabı kimdir? Ve muhatabı olanlar ki kimdir? Biz onu öğrendik, biziz. Biz neden bu emrin muhatabı olalım? Veya kendimizi neden bu emre muhatap olarak kabul edelim? Hani tamam böyle bir emir geldi de ben niye kendimi buna muhatap kabul edeyim? Bu emrin altına gireyim, bu yükümlülüğü üstleneyim, vazifeyi üstleneyim. Bunun sebeplerini gördük. Yani tescillendi. Muhatabın kim olduğu tescillendi ve bizim, yani muhatap olarak belirlenen bizlerin neden muhatap olmamız gerektiği de çok net bir şekilde ifade edildi. Bu tescillendi. Bu e, vazife bizim için netleşti artık. Evet, bizim böyle bir vazifemiz varmış. Bu sabitmiş. Bu oturdu ikinci ayetle beraber.
Şimdi bu ayetin başında direkt oku emri tekrardan geliyor. Buradan neyi anlamalıyız? Muhakkak ki birçok şey anlaşılmalıdır ve be-, benim söyleyeceklerim bu işin tüm hikmeti değildir. Yani biz sadece bilgimiz dahilinde, ilmimiz dahilinde bir açıdan ele alıyoruz. Ama muhakkak daha çok bilenler birçok açılardan daha bunun ele alınabilir, ele alınabilir olduğunu gösterebilir. Şimdi biz şunu anlıyoruz aslında, ya da ben kendi şahsi kanaatim. Ben yaptığım işte okumalar, tefekkürler vesaire sonucunda şuna kanaat getiriyorum. Diyorum ki bu oku emrinden birkaç şey ortaya çıkıyor. Birincisi şudur. Bir emir verildi. Sonrasında bir ayet geldi ve bu ayet de o emirden bağımsız değil. O emrin muhatabını belirliyor. O muhatabın neden muhatap olması gerektiğini, sebeplerini ortaya döküyor. Sonrasında emir tekrar geliyor. İkinci kez gelmesi evvela bize en başta şunu bildirmeli. Bu yani emrin önemini bildirmeli. Bu emrin ne kadar önemli, yani mesela şöyle düşünün, siz birine bir şey yapmasını söylersiniz, sonra onu bir daha söylersiniz. O anlar ki evet, demek ki yani bu önemli herhalde, benim bunu gerçekten yapmam lazım. O işin bir kere önemi bize bildirildi. Bir de şu da manidar aslında. Bize ikinci kez emir verildi ama öncesinde muhatabı netleşti. Muhatabın niye onu muhatap, niye onu kendisini ona muhatap kabul etmesi gerektiği netleşti. Ondan sonra emir bir daha geldi. Yani tescillenmiş olduktan sonra bir daha geldi. Bize onun önemini bildirdi. Bu evvela zaten anlamamız gereken şey. Akabinde ise bu e, ikinci oku emrine birkaç farklı şekilde anlamlar yükleyenler var. Ben bunlardan iki tanesini söyleyeyim ve kanımca bu ikisi de doğru ve bize bu iki anlamdan biri özellikle e, hayatımızın vazgeçilmez misyonlarından olan çok temel bir vazifemiz olan bir e, noktayı da birazdan söyleyeceğim. Direkt bu üçüncü ayette bize yüklüyor. Benim en çok hoşuma giden aslında nokta buydu bu üçüncü ayet özelinde. Birincisi şu, bu oku emrinden anlamamız gereken ilki şu. Sürekli okumak. Yani ilkinde bir emir verildi, oku emri, sonra bir ayet sonra bir daha bu emir geldi, oku. Yani sürekli oku, her zaman oku. Yani bu okumayı ki okuma derken ne, neyi kastettiğimiz umarım anlaşılıyordur. Yani eğer bizim hareketin üyeleri dışında da bunu izleyenler varsa özellikle birinci videoyu izlemelerini tavsiye ederim. Alak Suresi birinci ayet. Oku derken çok kapsamlı bir şeyden bahsediyoruz. Yani öz, öz bir şekilde ifade edecek olursak Müslümanca yaşamak. Kur'an'ı yaşamak, yani Müslümanca yaşamak diyelim. Ağır bir vazife, kolay değil. Ve bunu sürekli yap. Yani sadece mesela örnek veriyorum Ramazan ayına sıkıştırma. Ramazan ayı Müslüman olma ya da belirli zamanlarda sadece Müslümanca yaşama durumu olmasın. Atıyorum sadece cuma günleri ya da sadece şuradayken. Hani bu birçok bir, birçok açıdan ele alınabilir. Belli bir zaman açısından ele, ele alınabilir. Mesela işte dediğim gibi Ramazan ayı veya belli bir yer açısından mesela medreseye gidiyorsunuzdur örneğin ya da başka bir yere. Oradayken Müslümanca yaşıyorsunuz tamam ama orada değilken aksaklıklar çıkıyor. Namazı tekrar aksatmaya başlıyorsunuz. Başka şeyler oluyor. Bu değil. Allah daha en başta bunu söylüyor. Sürekli bir okuma olmalı. Belli bir zamana, belli bir mekana hapsedemezsin. Her zaman ve her yerde olması gereken bir okuma.
Bu bize yüklenilen vazifenin ağırlığını arttırdı mı? Yani zaten bu vardı ama bu vurgulanıyor. Çünkü Allah kullarını tanıyor. Ve sürekli okumak vazifesini biz bu üçüncü ayetle beraber aldık. Bu da tabiri caizse tescillenmiş, netleşmiş oldu. İkinci husus, işte benim en çok hoşuma giden husus bu. Yani bu, bu şekillerde ele alınıyor, anlatılıyor ee, işte e, müfessirler tarafından ve dediğim gibi bence bu ikisi de doğru. Daha fazla şekillerde de ele alınıyor, ele alınıyor da biz bu ikisini baz alıyoruz burada. İlk ayette diyorlar ki oku emri şu anlama geliyor. Kendin oku, kendine oku. İkinci ayette ise birinci ayetle verilen o kendine oku eylemini başkalarına oku. Yani evvela kendini oku, kendini oku. Sonrasında bu okumaları başka oku. Yani biz buna ne diyoruz? Tebliğ diyoruz. Şimdi tebliğ biz Müslümanların hayatında vazgeçilmez bir konumdadır değil mi? Hayır, maalesef. Te- doğrusu şudur. Tebliğ biz Müslümanların hayatında en temelde olması gereken bir noktadır. Bakın, olması gereken. Eğer tüm Müslümanların temelindedir derseniz maalesef şu zaman için yanlış bir cümle kurmuş olursunuz. Öyle değil. Çünkü öyle değil yani, kendimizi kandırmayalım. Ama temelinde olmalı mı? Yani Müslümanların hayatlarının temelinde tebliğ olmalı mı? Evet. Şu anda öyle mi? Hayır. Ama olması gerekiyor mu? Kesinlikle. Bakın bu ayet daha bizzat nazil olan üçüncü ayet bize bunu veriyor. Tebliğ edeceksin. Ama burada bir detay daha var. Bu da çok hoş. Tebliğden önce ne olması gerekiyormuş? Bakın yine bu da bu yorumdan çıkıyor. Yani gerçekten hayran kalmamak mümkün değil. Evvela temsil. Temsil olmadan tebliğ olmaz. Önce kendin oku, önce kendini oku. Yani önce sen Müslümanca yaşa, sonra başkalarını oku, sonra başkalarına tebliğ et. Yani burada ne çıktı? Bakın daha sadece üçüncü ayetin ilk kelimesi üzerine konuşuyoruz. Oku. Sadece bunun üzerine konuşuyoruz. Evvela temsil, sonra tebliğ. Buradan bunu da aldık mı? Bence artık daha ne yani? Daha sadece birinci ayetten bunlar çıktı ve bunlar sadece bizim bildiğimiz kadarıyla. Eminim daha neler neler çıkıyordur da biz bilmiyoruzdur. Ama daha bildiklerimizi bile yerine getirmiyorsak, uygulamıyorsak salt ilim peşinde koşmak da doğru değil. Yani bildiklerini amele yansıtmıyorsun, amele dökmüyorsun, hayatında yansıtmıyorsun. Daha da fazla öğrenmek istiyorsun. Sen böyle yaparak sadece kendi yükünü arttırıyorsun. Bildiklerini yaşamalısın. Yaşamıyorken daha da fazla bilgi öğrenmek, yaşamayacakken öğrenmek yüktür ancak. Ama eğer yaşayacaksan o bilgi işte yükten güce dönüşür. Bizim bunu yapmamız lazım. Ben söylüyorum diye değil, Rabbimiz söylüyor. Evvela yaşa, evvela temsil et ama bununla yetmez. Temsil etmek de yetmiyor. Tebliğ edeceksin. İşte mesela sadece şu anda biz bu toplantıyı bitirsek on dakika oldu ve üçüncü ayeti ele almadık. üçüncü ayetteki sadece ilk kelimeyi ele aldık. Bu kadar. Şu anda bence biz toplantıyı kapatsak da yeterince bize yük yüklemiştir bu konuşma, yeterince bize dert yüklemiştir ve yani bizim hayatımızda artık yani evet bir şeyler yapmalıyım yani böyle olmaz. Bizi harekete geçirecek şeyler olmuştur. Bence şimdiden oluşmuştur. Ama devam edelim. Ayet bitmiyor. Konuşmanın sonunda unutmazsam ben buraya bir özet geçeyim çünkü çok önemli.
Rabbin en büyük kerem sahibidir. Bu emirden sonra ayetin üçüncü ayetin içerisinde Rabbin en büyük kerem sahibidir. Bir kere burada biz neyi gördük? Rab kavramını gördük. Birinci toplantıda uzun uzun konuşmuştuk ve arkadaşlar umarım burada bir parantez açıp bunu söyleyeyim. Bakın biz burada e, yani bizim bu toplantıların amacı tefsir sohbetleri değil. Biz şu anda hani oturalım da Kur'an'ı tefsir yapalım değil. Ben şahsım adına söyleyeyim. Benim ilmim de zaten buna yetmez. Yani bu konuda haddimi bilmem gerekir ki bizim amacımız da bu değil zaten. Eğer siz sadece buraya geliyorsanız evet hadi işte bir sohbet olacak. Tefsir sohbeti babında bir sohbet olacak. Dinleyelim sonra işte hayatımıza devam edelim ise eğer yanlış. Bizim amacımız bu değil. Biz en başta bu yola çıkarken ne dedik? Kur'an'daki ayetlerin nüzul sürecine göre sırasıyla ele alıp hayatımıza yansıtmaya çalışacağız dedik. En önemli nokta burasıdır. En önemlisi. Dolayısıyla biz birinci ayette ne konuştuysak, ikinci ayette ne konuştuysak, şu anda ne konuşuyorsak, ikinci videoda ilkeler hususunda ne konuşmuşsak, onların konuştuğumuz andan itibaren hayatımıza yansıtma mücadelesi içerisinde olmalıyız her birimiz. Özellikle de bu hareketin üyeleri öyle olmalı. Mesela bakın ilk ayette bize çok ciddi bir vazife yüklendi. Bu özellikle Rab kavramında ne söyledik? Birçok şey söyledik ama benim için gerçekten benim kendi hayatımda da beni sarsan bir husus. Allah bizim terbiye edicimizdir diyoruz. Rabbim Allah'tır demekle. Buna uygun yaşıyor muyuz? Bunu demek Allah'ın yani Allah'ın terbiye ettiği şekilde yaşamak demektir. Allah'ın yapma dediği bir şeyi yapmamak, yap dediği şeyi yapmak demektir. Yani bu bizzat İslam ahlakıyla, yani Kur'an ahlakıyla ahlaklanmak demektir. Bu bize ciddi bir vazife yüklüyor ve bunu yerine getirmek için mücadele içerisinde olmalıyız. Hata yapabiliriz. Bu konuda hepimiz noksanız. Bir hata yaparız ama bu aklımıza gelir, tevbesini ederiz ve bunu düzeltmek için mücadele ederiz. Bir daha yapmamaya çalışırız. Hayatımıza yansıtmak zorundayız. Bir ikinci husus, şimdi Rab kavramı tekrar geçtiği için kısaca bir özet mahiyetinde söyleyeyim. Anlamlarından biri de neydi Rab kavramının? İtaat edilen efendi, emri dinlenilen efendi. Öyle yapıyor muyuz? Bakın biz o toplantıda bunları konuştuk ve konuşmakla beraber bunlar bize yüklendi. Yani biz artık bunları hayatımıza yansıtma çabası içerisine girmiş olduk otomatikmen. Bunu yapıyor muyuz? Yani Rabbimizin emirlerini dinleme, emirlerine itaat etme çabası içerisinde miyiz? Olmamız gerekiyor. Bu arada laptopun şarjını takayım arkadaşlar, bitmek üzere. Ee, burada Rab kavramı tekrardan geldi. Rabbin en büyük kerem sahibidir. Şimdi arkadaşlar ben ikinci ayete bağlayacağım. Yani bir önceki gördüğümüz ayete bağlayacağım. Özellikle kerem kavramını ele aldığımızda göreceksiniz. Orada yine bir şeref mevzusu gelecek. Şimdi biz burada şunu anlamalıyız. Rabbin en büyük kerem sahibidir derken ne diyor bu ayet? Kerem ne demek? Yani en büyük kerem sahibidir deyince ne demiş oluyor? Birçok şey demiş oluyor da bunlardan iki tanesini yine ben ele aldım ve bunlar üzerinden bir şeyler konuşup bir yerlere bağlayıp toplantıyı bitirelim.
Yani diyor ki Rab en şerefli ve yüce olandır. En şerefli ve yüce olan kim? Rabbin. Bu ikisi de ayrı ayrı üzerinde durulması gereken hususlar. Şimdi arkadaşlar biz dün ikinci de, yani ikinci ayeti konuşurken uzun uzun konuştuk ya, biz Allah kendi bizi kendisine muhatap kabul etmekle, bize kendi bilgisinden aktarmakla, yani vahiy ile bizi şereflendirmiştir. Ve bizi buradan alıp buraya getirmiştir. Bize verdiği nimetlerle, akıl nimeti, idrak nimeti ve işte kendi bilgisiyle bizi şereflendirmiş ve buradan alıp buraya getirmiştir dedik. Ve hatta bu işte niye ben bu emre muhatap olayım ya da bu emre muhatabı kim noktalarına açıklık getiriyor dedik. Bunu da yine ona bir atıf olarak düşünebiliriz. Bakın bizi şereflendiren, bize şeref bahşeden kimdir? En şerefli ve yüce olandır. Yani en şerefli ve yüce olan Rabbimiz bizi kendisine muhatap kabul etmiş, kendi bilgisinden bize aktararak bizi şereflendirmiştir. Yine burada bir şeref mevzu var yani. Peki kim en şerefli ve e, yüce olan? Allah değil, Rabbin. Peki Rab kimdi? İlk ayette ne demişti? Yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani biz bu Müslümanca yaşamayı, hani genel anlamda bu oku kelimesini böyle özetlemiştik ya, bu okuma eylemini, bu yükümlülüğü kimin için yapacağız? Kimin adına yapacağız? Kim için yapacağız? Rabbimiz için. İşte bu Rabbimiz en şerefli ve yüce olandır ve en şerefli ve yüce olan Rabbimiz bizi kendisine muhatap kabul edip bilgisinden aktararak bizi şereflendirmiştir. Bizi buradan alıp buraya getirmiştir ve bundan dolayı bize ilk ayette verilen yükümlülüğü yükleme vazifesini e, yükleme vazifesi altına girmişizdir. Girdik yani. Bu e, yükümlülüğün muhatabı olduk bundan dolayı. Bunu böyle birbirine bağlayabiliriz. Anlamı da bizi te- aslında ben böyle yorumladım yani. Bu en büyük kerem sahibidir dedim ya, en şerefli yüce olan, şimdi bir tanım daha getireceğim. Bu ikinci tanım bence bizi teselli eden bir tanım. Yani ben böyle yorumladım açıkçası. Aklıma bu geldi. Şimdi tüm bunların hepsini bağladık ya, bu, buraya kadar aslında kendi içerisinde bir döngü vardı. Yani birinci ayet, ikinci ayet ve üçüncü ayetin işte bu buraya kadar aldığımız kısmıyla kendi içerisinde bir döngü var. Ağır bir vazife veriliyor. Bu vazifesi, bu vazifenin muhatabının kim olduğu belirleniyor ve onun, yani insan türü diyelim, onun niye buna muhatap olması gerektiği ve neden bunun muhatabı olduğu, bunu neden kabul etmesi gerekiyor. Bu tescil edildikten sonra bu emir bir daha veriliyor ve sonrasında tekrardan o işte biz neden bu emir bir daha verildikten sonra biz neden bu emre muhatap olmalıyız, neden muhatabı biziz noktasına bir daha atıfta bulunuluyor. Rabbin en büyük kerem sahibidir, yani en şerefli ve yüce olandır. Şimdi işte bir tane de teselli kısmı geliyor. O da nedir? Rabbin en büyük kerem sahibidir. Yani en cömert olandır. İkram sahibidir. Yani tabiri caizse korkma, endişelenme. Bak sen Rabbinden sana bu vazife geldi. Yani sana bu yükümlülüğü yükleyen Rabbindir ve sen Rabbin için bu yükümlülüğün altına gireceksin. Bu yükümlülüğün hakkını verme gayreti içerisinde olacaksın. Ama unutma ki Rabbin en büyük kerem sahibidir. En cömert olandır, ikram sahibidir. Yani senin için bu vazifeyi kolaylaştıracaktır. Teselli ediyor yani. Bize burada evet yani teselli kavramı kelimesi herhalde burası için doğru olur diye düşünüyorum. Bu nokta bence e, yani bu şekilde ayet, bu ilk üç ayet bu şekilde muazzam bir bütün içerisinde ve en sonunda da böyle hani her şey netleşti, her şey tescillendi, belirlendi, açık bir şekilde meydana çıktı, netleşti ve böyle bir teselli de verildi. Oradan sonra devam şeklinde diyelim. on altı dakika olmuş. Ben en son demiştim o oku kelimesini biraz daha yani üzerine bir tekrar konuşacağım, onu bir özet geçeceğim diye. Çünkü dün de söyledim arkadaşlar, ben önemli şeyleri böyle tekrar tekrar anlatasım, söyleyesim geliyor ve bu ikinci oku emri için söylediğimiz o şeyler fazlasıyla önemli. Şimdi biraz üzerine konuşalım. Maksimum yirmi dakika olur herhalde. Fazla geçmesini istemiyorum. Sonrasında bitirelim. Şimdi arkadaşlar bakın biz şu anda neyden konuşuyoruz? Bu da önemli. Daha nazil olan üçüncü ayetten konuşuyoruz. Yani altı bin altı yüz küsür ayet var. Ve bu altı bin altı yüz küsür ayetten yani yaklaşık bir yirmi üç yıllık süreç var. Ve altı bin altı yüz küsür, altı bin altı yüz küsür ayet var. Ve daha bu yirmi üç yıllık sürecin ilk gününde ve altı bin altı yüz küsürlük ayetlerin daha üçüncüsünde bu vurgulanıyor. Ne vurgulanıyor? İki şey aslında ya da bu iki şeyden birini de kendi içinde yine ikiye ayıracağız. Bir, sürekli okumak. Yani bizim bu Müslümanca yaşamak, Kur'an'ı yaşamak diye özetlediğimiz, hani öz bir şekilde, kısa bir şekilde ifade ettiğimiz okumak eğilimi var ya, her zaman olmalı. Yani sen yanında başkaları varken de, yalnızken de, kalabalıktayken de, yalnızken de, aydınlık bir yerdeyken de, karanlık bir yerdeyken de, medresedeyken de, camideyken de, sokaktayken de ya da evdeyken de, her yerde, her nerede olursan ol ve her zaman. Bunun istisnası yok. Yani Ramazan ayında da olsan, onun dışında bir ayda da olsan, cuma gününde de olsan, başka bir vakitte de olsan. Mesela bununla ilgili somut bir örnek vereyim. Daha herhalde dün e, oldu. Bir arkadaşla telefonda konuşuyorduk. Dedi ki işte hani ne yapacaksın falan, işte ben de işte şimdi şey yapacağım, bir dizi izleyeceğim herhalde. Normal şu anda yayında olan dizilerden ve şey olmayan bir dizi, yani saçma diye nitelendirebileceğim, gönül rahatlığıyla saçma diye nitelendirebileceğim bir dizi. Onu izleyeceğim dedi. Niye? İşte sınav haftasından çıktı, sınavlar falan bitti, işte biraz hastalıktı, şuydu buydu. Kafa, kafamı dağıtmak için dedi. Bu cümleyi kurdu, kafamı dağıtmak için. Ya sen Müslümansın, sen bu emrin muhatabısın. Senin böyle bir lüksün var mı? Tek bir anını dahi boşa harcama gibi bir lüksün var mı? Çünkü Allah sana diyor ki her zaman ve her yerde şartlar ne olursa olsun oku, Müslümanca yaşa. Sana daha bu ilk ayette bu emir verilmedi mi? Sen bu emrin muhatabı değil misin? Yani birinci, ikinci, üçüncü ayetlerde bu emir verildi. Muhatabın kim olduğu, neden onun muhatap olduğu, nasıl olduğu ve bu emrin nasıl olduğu, yani sürekli olması gerektiği, her zaman her yerde olması gerektiği Daha ilk üç ayette tefsirlenmedi mi? Buna lüksün yok. Ayrıca kafanı dağıtacak bir, yani kafanı dağıtmamalısın da. Bu kadar dağıtıcı şey varken senin kendini toparlaman lazım. Dağıtmaya lüksün de yok. Çünkü sürekli yapman gereken bir yükümlülüğün var senin. Her zaman ifasını yerine getirmek için gayret etmen gereken bir vazifen var senin. Böyle bir lüksümüz yok. Bakın bu bizim hayatımızdan bir örnek. Daha bu konuşmayı yanlış hatırlamıyorsam dün akşam oldu. Yani bizim böyle lüksümüz yok. Az evvel dedim ya, biz bu toplantıları işte sırf tefsir sohbetleri ya da başka şeyler için yapmıyoruz arkadaşlar. Burası gerçekten önemli. Lütfen buna dikkat edin ve riayet etmek için gayret gösterin. Hayatımıza yansıtmak için, hayatımıza yansıtmak çabası içerisinde olmak için bu toplantıları yapıyoruz. Öylesine boşuna değil. Yani kuru söz olsun, kuru laf olsun diye, laf kalabalığı olsun diye değil. Bakın vakit ayırıyoruz, çaba ayırıyoruz, bir enerji ayırıyoruz, gayret ediyoruz ve bunları öylesine yapmıyoruz. Sırf işte söz olsun, katılalım sonra uçup gitsin diye değil. Biz bu emrin muhatabıyız. Her yerde ve her zaman, hayatımızın her yerinde ve her zaman Müslümanca yaşama yükümlülüğümüz var. Bunu bazen yapıyoruz. Zor bir durumdan geçtiğimizde, işte mesela sınav haftası özellikle öğrenciler için, zor bir durumdan geçtiğimizde biraz maalesef dinlenme adı altında vaktimizi boşa harcıyoruz. Ya da şöyle de diyebiliriz, bu biraz ağır da olabilir. Bu emre ihtilaf ediyoruz. Dinlenme adı, adı altında. Bakın dinlenmek elbette ki yanlış bir şey değil. Ama biz nasıl dinleneceğimizi bilmiyoruz. Ya da vaktimizi boşa harcamayı maalesef dinlenmek zannediyoruz. Bu emre ihtilaf etmeyi, yani bu emre ihtilaf eden davranışlarda, eylemlerde bulunmayı dinlenme zannediyoruz. Öyle değil. Bunu gerçekten bunun bilincinde olmamız lazım. Çok önemli bir husus. Biz Müslümanız. İkincisi, okuma emri süreklilik dedik. Bu çok önemliydi. Şimdi bu gelen de bu, yani bu da çok önemli, bu da çok önemli. Gerçekten yani kıyaslama dahi yapamıyorsun. İkincisi, evvela kendini oku, kendini oku. Sonrasında bu okuduklarını, kend, yani sen kendinin okuduklarını, kendine okuduklarını başkalarına oku. Yani ilkinden ne anlıyoruz? Kendini oku, kendini oku kısmından temsiliyeti anlıyoruz. Yani Müslümanca yaşamayı anlıyoruz. Diğerinden ise tebliği anlıyoruz. Ya bir Müslümanın en temel vazifelerinden biri tebliğ değil midir? Öyledir. Şu anda öyle mi? Değil maalesef. Olmalı mı? Bakın işte görüyorsunuz, aşikar olmalı. Peki bizde öyle mi? Bakın biz şu anda bu emri aldık mı? Biz bu harekete başlarken arkadaşlar en başta şunu demiştik ya, ayetler bize o an nazil oluyormuş gibi düşüneceğiz. Bizim hatta hareketin sitesinde de, yani hareketin tüzüğünde de bu ifade yer alıyor. Ayetler o an bize nazil oluyormuş bilinciyle hareket edeceğiz dedik değil mi? Peki bugün tabiri caizse hani bu şekilde anlayacağız dedik ya. Bugün hangi ayet nazil oldu? Tabiri caizse ne demek istediğimi anlıyorsunuz şu anda. Üçüncü ayet. Peki üçüncü ayetten bize neler geldi? Bakın sürekli okuma, yani hayatın her yerinde ve her zaman Müslümanca yaşama yükümlülüğü geldi. Temsiliyet yükümlülüğü geldi ve tebliğ yükümlülüğü geldi. Şu nokta önemli. Biz şu ana kadar, hayatımızın şu anına kadar, şu anına kadar bu vazifeleri yerine getirdik veya getirmedik.
Bunu düşünmeyin. Şu anda biz bu emri aldık mı? Şu anda biz bu emre muhatap olduk mu? Bundan sonrasına artık bakmamız lazım. Hayatımızın bundan sonrasında bu emri yerine getirme gayreti içerisinde olmalıyız. Çünkü bu ayet şu anda bize nazil oldu. Bunun öncesinde biz bunu yaptık mı, yapmadık mı? Orayla ilgilenmiyoruz. Bundan sonrasına bakacağız. Bundan sonrasında yapmamız gerekir. Yapmak için, yani bunu yapmanın çabası, gayreti, mücadelesi içerisinde olmamız gerekir. Çünkü biz bu şekilde yola çıktık arkadaşlar. Bakın özellikle bu sözlerimi hareketin üyeleri için söylüyorum. Lütfen. Müslümanca yaşamak, evvela, evvela Müslümanca yaşamak ve akabinde sadece bu da yetmez. Akabinde tebliğ. Bu tebliğ kavramı da tabii üzerine uzun uzun konuşulabilecek, konuşulması gereken bir kavramdır açıkçası. Nasip olursa eğer, yani yol haritamızda varsa ileriki bir ayetlerde bu kavramla da karşılaşırsak onu da ele almaya kendi ilmimiz, bilgimiz dahilinde çalışırız inşallah. Bence çok önemli bir toplantıydı. Bence çok fazla yani bize mesaj ve vazife yükleyen bir toplantıydı. Ee, gerçekten arkadaşlar lütfen özellikle hareketin üyeleri bu dediğim şeylere dikkat edelim. Özellikle bu söylenen şey, şeyleri hayatımıza yansıtma çabası içerisinde olmak. Ayetler bize bu şu anda nazil oluyormuş gibi görüp ve evet şu anda bana bu ayet nazil oldu, ben bu ayetin muhatabıyım, bana böyle böyle şeyler yüklendi. Bu andan itibaren ben bu vazifeleri yerine getirme gayreti içerisinde, bu yükümlülükleri yerine getirme, hakkını verme gayreti içerisinde olacağım deyip bu şekilde yaşamalıyız arkadaşlar lütfen. Gerçekten önemli bir toplantıydı. Umarım istifadeli olmuştur ve hayatımızdaki bazı bu anlamdaki değişikliklerin başlamasına vesile olur. yirmi üç dakika oldu. Süre de bence çok güzel oldu. Yani tam böyle itidalli, dengeli bir vakit oldu bence. Bugün pazar, dolayısıyla bir sonraki toplantımız önümüzdeki hafta cumartesi günü ayın otuzu. Evet yani yine bir sıkıntı yok Allah'ın izniyle, bir engel çıkmaz ise önümüzdeki hafta cumartesi günü tekrardan Alak Suresi dördüncü ayetle devam etmek üzere. Allah'a emanet olun. Ömrünüz hayırla ve bereketle kalsın.